Gönül aldırma. Seni bu sesler oyalar, aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma.
Poker oynayalım mı?
Hayır.
Koğuşa bir televizyon alalım mı?
Niçin?
Söküp içine bakmak için. <laughs> Niçin olacak be? Maçlara bakarız, haberleri izleriz, dünyadan haberimiz olur. Burada inek gibi oturmuş duvarlara bakıyoruz.
Niye yerleşiyoruz koğuşa evimiz gibi? Müebbet miyiz biz? Bugün yarın çıkacağız.
Bugün yarın derken epey vakit geçti. Bugün on üç Haziran. Dünya Tutuklanma Günü'nün altıncı yıl dönümü. Kutlayacak mıyız?
Vay canına. Altı yıl bitti ha.
Galiba biz bu yirmi dört yılı yatacağız. Kaderimiz böyleymiş. Daha on sekiz yılımız var. Ben artık kendimi yaşlı hissediyorum. İsterseniz bir televizyon alalım.
Hangi parayla?
Bilmiyorum. Bende para kalmadı. Kardeşim ara sıra kıyak yapıyordu ama onun da işleri bozulmuş.
İbrahim zaten zil.
Ne demek İbrahim Zil? Üç yıl önce babam gelip idareye bir tomar para bıraktığında bizim para bok gibi yenildi. O benim param demedim. Üçümüz birlikte yedik. Şimdi bende para yok, adilik ediyorsunuz.
Kimse de para kalmadı. İbrahim, senden para sakladığımız yok.
Muzo'nun dolarları var.
Onlar bozdurulmaz.
Niye?
E dolar her gün yükseliyor. Ne gün bozdursak yazık.